Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben eğitmeniniz Hasan. Bugünkü eğitimimizde web sitemizin üst kısmını yani header kısmını düzenleyeceğiz. Peki bunu nasıl yapacağız arkadaşlar? Dilerseniz WordPress panelimize geçelim ve hızlı bir şekilde bu işlemlerin nasıl yapıldığını hep birlikte göz atalım arkadaşlar. Öncelikle WordPress panelimize geldikten sonra burada yapmamız gereken işlem çok basit. Hemen görünüme geliyoruz arkadaşlar ve buradan özelleştir bölümüne bir defa tıklıyoruz. Ancak bir kod eklemeniz gerekirse, örnek veriyorum sayaç kodu, Google Analytics kodu gibi kodlar arkadaşlar, tema dosya düzenleyicisine geliyorsunuz. Önce bunu hızlı bir şekilde anlatayım. Sayfamın açılması için bekliyorum. Buradan anladım diyorsunuz arkadaşlar ve sağ taraftan buradan header P H P'yi seçiyorsunuz arkadaşlar. Header P H P'yi seçtikten sonra burada iki tane head etiketini buluyorsunuz. Bakın ben burada head etiketlerini buldum. Bulamıyorsanız da C T R L artı P tuşlarına basıyorsunuz ve buradan arama bölümü çıkıyor arkadaşlar. Ve buradan head etiketlerini buluyorsunuz. Enter'a bastığınız zaman arkadaşlar nerede head etiketi varsa burada görebiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın şu alt tarafta iki tane head etiketinin olduğunu görüyorsunuz. Bakın bir tanesi burada, bir tanesi de burada. Mesela örnek veriyorum, şu şuradan iki tane Enter'a basarak boşluk eklersiniz ve yeni kodunuzu da buraya istediğiniz gibi ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Sayaç kodunuz çalışacaktır. Tema üst bölümüne de bunu da anlatmayı ihmal etmeyelim lütfen. <laughs> Şimdi görünüm özelleştir bölümüne bir defa tıklıyoruz. Burada herhangi bir işlemin kaydedilmesini istemiyoruz. Zaten analitik e, kodunu alıp buraya yapıştırırken de ayrıntılı bir şekilde o eğitimlere değineceğiz arkadaşlar. Şimdi özelleştirme bölümüne geldiğimiz zaman arkadaşlar bakın burada header builder var arkadaşlar. Yani üst bölüm düzenleyicisi bunun Türkçesi. Buraya bir defa tıklıyorsunuz arkadaşlar ve buradan gördüğünüz gibi site title logo, yani site logosu ve site başlığını buradan görüyorsunuz arkadaşlar. Ayrıca site sloganını da buradan istediğiniz gibi düzenleyebiliyorsunuz. Bakın şurada ne var? Hayallerine gider. Benim site başlığım şu an için gözüküyor. Ben buradan bir logo seçmek istediğim zaman arkadaşlar ortam kütüphanesine geldim diyelim. Ve logo olarak diyelim ki ben şu kadını seçmek istedim. Yani yürüyen dağda bunu seçtim. Görseli bakın kırpmamı istedi benden. Çünkü görsel boyutu tutturulmadı. Şuradan şu şekilde seçeyim ve görseli kırpayım arkadaşlar. Görseli kırp dedikten sonra gördüğünüz gibi birazdan logom gördüğünüz gibi buraya geldi. Şimdi Retina logoyu da dilerseniz arkadaşlar buradan seçebilirsiniz ama şu an için seçmek istemiyorum. Yani bu şekilde dilerseniz logonuzu düzenleyebilirsiniz. Sadece isim olmasını istiyorsanız da buradan kaldır dediğinizde sadece logonuz buradan gözükecektir. Ve buradan e, görüntü ayarlarına geldiğiniz zaman arkadaşlar bu şekilde fontların büyüklüğünü, küçüklüğünü bu şekilde buradan ayarlayabilirsiniz. Diyelim ki tam ayarlayamadınız, eski haline getirmek için burada geri dönüşüm tuşu var. Buraya bir defa tıklıyorsunuz arkadaşlar ve bu şekilde başlığınız geri gelmiş oluyor.
Buradan başlık rengini görüyorsunuz arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi başlığın rengini istediğiniz gibi şuradan skalaları değiştirerek başlığın rengini değiştirebiliyorsunuz şu şekilde. İstediğiniz gibi düzenleme yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi buradan geri geldiğiniz zaman buradaki butonunu de- değiştirebiliyorsunuz. Bu hangi buton? Şu sağdaki buton arkadaşlar. İletişim butonunu şu şekilde istediğiniz gibi Astra temasında değiştirebiliyorsunuz. Başka bir temada da istediğiniz gibi tabii ki değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Ve şunu da söylemeden geçmeyeyim. Bakın alt bölümde site üst bölümünü düzenlerken her zaman bazı bloklar, bazı boşlukların olduğunu buradan görüyorsunuz arkadaşlar. Ve birincil menüyü buradan görüyorsunuz. Şu üstteki ana sayfa hakkımızda hizmetler projeleriniz bölümü, burası birinci menü. Buranın da arkadaşlar stilini buradan seçebilirsiniz. Ben şu an hiçbiri olarak bunu seçmek istiyorum arkadaşlar. Ve hemen alt bölümden arkadaşlar buradan dilersek bir animasyonda buradan istediğiniz gibi seçebilirsiniz. Ve buradan arkadaşlar menünün rengini de kafanıza göre seçebilirsiniz. Arka planda gördüğünüz gibi şu şekilde seçebilirsiniz arkadaşlar. Bu tamamen sizin keyfinize kalmış. Bir geri geldiğimiz zaman arkadaşlar şuradan tamam çık dedim. Ben bunu kaydetmek istemiyorum dedim. Galiba birazcık fazla çıktık. Şimdi yeniden girelim. Şimdi gelelim bu alt bölüme arkadaşlar. Bakın site logosunu ben bir alta aldığım zaman menü üstte kalacaktır. Bakın bunları bu şekilde istediğimiz gibi düzenleyebiliriz arkadaşlar. Bunu ben üst tarafa çıkarttığım zaman başlık yerinden üst tarafa çıkacaktır. Bakın bu bölümlerde artılar var. Mesela ben buraya artıya tıkladım. Ben buraya ne eklemek istiyorum? Diyelim ki mesela şu bölümün altına bir arama çubuğu eklemek istiyorum veya ortaya. Artıya tıklıyorum arkadaşlar. Buraya aramayı seçtim ben. Bakın birazdan buraya bir arama butonu eklenecek. Gördüğünüz gibi arama butonu buraya eklendi. Arama butonunu bir alta aldığım zaman üst tarafta menü olacak arkadaşlar. Arama butonu gördüğünüz gibi buraya geldi. Ya da bunu sağ tarafa alalım arama butonunu. İstediğimiz gibi bu, buraya bölümler ekleyebiliriz. Diyelim ki artı dedim. Ben buraya mesela insanların hesabını açabilmesi için bir bölüm daha eklemek istiyorum ve arama butonunun yan tarafında olsun istiyorum. Gördüğünüz gibi hesap bölümü de buraya geldi. Yeniden artıya tıkladım arkadaşlar. Dilerseniz buraya widget ekleyebilirsiniz ya da mesela sosyal bağlantılar varmış. Sosyal bağlantılar da ekledim. Bunun da başlığın altında gözükmesini istedim arkadaşlar. Ve sosyal bağlantıların da şuraya sosyala tıkladığınız zaman arkadaşlar renklerini istediğiniz şekilde istediğiniz gibi bunların rengini de düzenleyebiliyorsunuz. Dilerseniz farklı bir renkte yapabilirsiniz. Aynı şekilde arkadaşlar şu bölümdeki account yani hesap bölümünü de design derseniz arkadaşlar buradan ikonun rengini istediğiniz gibi düzenleyebilirsiniz. Yeniden buraya artı diyebilirsiniz arkadaşlar. Bakın ikinci bir menüde buraya ekleyebilirsiniz bu alt bölüme. Gördüğünüz gibi bu şekilde hızlı bir menüde buraya ekleyebilirsiniz. Yani temanızın üst bölümünü aynı şekilde arkadaşlar artıya tıklıyorsunuz ve sürükle bırak yöntemiyle hızlı bir şekilde istediğiniz gibi düzenleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Tema üst bölümü ile ilgili sormak istediğiniz herhangi bir konu varsa bu arada şu şekilde de size göstereyim arkadaşlar. Lütfen kusura bakmayın.
Bakın şu sağ bölümü arkadaşlar, akontu şu şekilde alıp mesela aşağıya yukarıya koyabiliyorsunuz arkadaşlar. Ee, geçen videolarda da bu olmuş, lütfen kusura bakmayın. Orada benim görselim olduğu için bazı kullanıcılar bu sağ tarafta yaptığım işlemleri görememişler. Bunu da size bu şekilde göstermiş olayım. Yani aynı bu şekilde artıya tıklıyorsunuz arkadaşlar ve bu şekilde buraya e, istediğiniz bölümleri ekleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Evet. Bir eğitimin daha sonuna geldik arkadaşlar. Kendinize çok çok dikkat edin. Sürçülisan ettiysek lütfen affedin arkadaşlar. Ben eğitmeniniz Hasan. Kendinize çok çok dikkat edin. Sağlıcakla kalın. Bu arada kanala abone olup bildirimleri açmayı lütfen ihmal etmeyin.